İstanbul Fatih Camii'nde meydana gelen olayda iddiaya göre Fatih Camii içerisine girerek slogan atan ÖS isimli şahıs, kendisini uyarmak için gelen Fatih Camii imamı Galip Usta ve Bilal Erdem'i bıçakla saldırarak ağır yaralamıştı. Galip Usta ve Bilal Erdem yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılmış, zanlı yakalanarak gözaltına alınmıştı. İmamla bir vatandaşın yaralandığı saldırı anı güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde cami içerisinde bir anda kavga çıktığı, bu sırada bir kişinin imamla bir vatandaşı bıçakladığı görülüyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İstanbul Fatih Camisi'nde İmam Hatip Galip Usta ve cami cemaatinden Bilal Erdem'e yapılan saldırıyla ilgili soruşturmanın hassasiyetle sürdürüldüğünü bildirdi. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda İstanbul Fatih Camisi'nde uğradıkları saldırı sonucu yaralanan Usta ve Erdem'in tedavilerinin yoğun bakımda sürdüğünü belirtti. Saldırıyı gerçekleştiren ÖS'nin emniyet güçlerince yakalandığını kaydeden Bakan Yerlikaya, saldırıyla ilgili soruşturma hassasiyetle sürdürülüyor. Galip Hoca'ya ve Bilal kardeşimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Allah'tan acil şifalar diliyorum ifadelerini kullandı.